Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm detaylardan, tüm ayrıntılardan haberdar olabilirsiniz. Bu videoda önemli açıklamalar yapacağım. Evet arkadaşlar, artık Emir ve Reyhan barışsın, Cavidan ve Cemre defolup konaktan gitsin diyorsanız siz de videoyu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi yeni bölümlerde, yeni haftada neler olacak? Tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Yeni haftada bizleri neler bekliyor? Arkadaşlar, yeni hafta baya bir sürpriz hafta olacağını düşünüyoruz. Size muhteşem bir analiz videosu hazırladık. Yemin dizisi yeni haftada arkadaşlar tüm gerçeklerin ortaya çıkma ihtimali daha yüksek. Biz düşünüyoruz ki tüm gerçekler ortaya çıkacak. Peki nasıl mı? Cemre'nin annesi tüm gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu durum Cemre ve Cavidan'ı bayağı bir telaşa sokmuş durumda. Evet arkadaşlar, tüm gerçekler ortaya çıkarsa Emir ve Reyhan barışacaklar. Evet, tüm gerçekleri öğrenen Emir boş duracak mı? Hayır arkadaşlar, tüm gerçekleri öğrenen Emir Cemre'yi konaktan kovacak. Hatta annesini de konaktan kovacak ve sen nasıl bir annesin, bunları bize nasıl yaptın diyerek annesine kötü davranacaktır. Evet arkadaşlar, bu durumu gören Reyhan yaptıkları hatalar için pişman olacak ve Emir'den özür isteyecektir. Evet arkadaşlar, Emir ve Reyhan barışacak. Hatta onlar yeniden nikah masasına da oturabilir. Evet, günü günden de Kemal ve Narin birbirlerine daha fazla aşık olmaya doğru gidiyor. Yeni bölümlerde hatta Reyhan'ın hamile haberini de duyabiliriz. Reyhan hamile haberi çıkarsa Emir çok sevinecek ve bu da onların aşkını daha da büyütecektir. Evet arkadaşlar, hatta yeni bölümlerde Cemre ve Cavidan'ın tüm gerçekleri ortaya çıkmazsa Nigar tüm gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Fakat Nigar'ın tüm gerçekleri bildiğini Cavidan Hanım biliyor ve Nigar'ı susturmak için ona para teklif edecek. Nigar para teklifini kabul etmezse Cavidan Hanım Nigar'ı öldürtmek isteyecek. Evet arkadaşlar, bakalım başarabilecek mi? Yani bu o demek oluyor ki yeni bölümlerde tüm gerçeklerin ortaya çıkma ihtimali daha büyük. Evet, bu duruma Cemre ve Cavidan Hanım şu an baya bir üzülmüş durumda ve şu an baya bir telaştalar. Yani senarist bizi duydu, artık tüm gerçekleri düzeltmenin, tüm gerçekleri ortaya çıkarmanın zamanı olduğunu bildi.
Yani film, dizi böyle giderse bayağı bir izleyici kaybediyordu. Yeni bölümlerde muhteşem haberler gelecek ve Emir ve Reyhan aşkını yeniden görebileceğiz. Evet arkadaşlar, size az da olsa faydamız dokunduysa lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.